Ortopedi poliklinikte çok sık karşılaştığımız bir durum çocuklarda içe basma durumu. Aileler çok endişeli bir şekilde polikliniğe başvururlar. Çocuk basmanın nedenlerinin arasında çoğunlukla fizyolojik çocuk gelişimi. Bütün çocuklar yeni doğan döneminden itibaren hafif içe doğru basarak mobilize olurlar. Daha sonra yürümeyle beraber ve büyümeyle beraber bu içe basma durumu tamamen ortadan kalkıyor. Çocuklarda içe basmanın en büyük 3 tane nedeni vardır. Biri kalçanın çok aşırı içe doğru dönük olması, kaval kemiğin çok aşırı içe doğru dönmesi ya da baş parmakların içe doğru dönük olması. Bunların çoğu takiple beraber ortadan kalkar ve çocuk normal yürüyüşe geçer. İleri fonksiyonel bozukluğa neden olan çocuklarda mutlaka ortopedik muayeneden sonra gerekli önlemler alınmalı. Çok nadiren cerrahi tedavi gerekmekte. Çoğunlukla takiplerle bu hastaları geçiriyoruz. Kalçanın içe doğru dönük olması çocuk yürürken bacaklarının içe doğru dönmesine neden olur. Genelde 6-7 yaşına kadar tamamen düzelir. Bu süreçte çocuğun yapmaması gereken tek şey bacaklarını açarak W oturuşu yapmaması gerekiyor. Buna dikkat etmesi gerekiyor ve sportif aktivitelerin arttırılması gerekiyor. Kaval kemiğinin içe doğru dönük olması çocuklarda çok sık olan bir şey. Bütün çocuklarda bacaklar genelde içe doğru bakar ve yaşla beraber bu tamamen düzeliyor. Genelde 4-5 yaşına kadar bunların çoğunluğu tamamen iyileşmiş oluyor. Baş parmakların içe doğru dönük olması genelde erken çocukluk döneminde ilk yürümeye başladığı zamanlarda baş parmaklar hafif içe doğru dönük olabiliyor. Bunlar da genelde esnek ayaklarda ya da esnek düz tabanlıkta olabiliyor ve bu 2-3 yaşına kadar tamamen düzelir. Nadiren düzelmeyen hastalarda, koşmaya engel olacak kadar içe doğru basması olan çocuklarda, ergenliğe kadar düzelmeyen çocuklarda cerrahi tedavi gerekmekte. Cerrahide genelde sorunun kaynağı neresiyse orayı tedavi etmek gerekiyor. Kalçanın aşırı içe doğru dönüklüğünden dolayı kaynaklanıyorsa bu bacak kemiğini düzeltme osteotomilerle onu düz hale getirmek gerekiyor. Eğer ki bu sorun kaval kemiğinden kaynaklanıyorsa orayı düzeltmek gerekiyor. Genelde cerrahi tedavilerde 1 ay, 1,5 ay kadar desteklerle mobilize olur hasta. Daha sonra normal hayatına dönmeye başlar. 2-3 ay içerisinde tamamen bağımsız bir şekilde mobilize olabiliyor. Tamamen her şeyi yapabiliyor ve 6 ay içerisinde de spora dönebiliyor.